Arkadaşlar merhaba. Bugün de Draw menüsündeki Shape araçlarından Circle ve Polygon'u göreceğiz. Circle için şurada solda yine Polygon içinde sağda hemen yanında görebilirsiniz. Bunları açmak kapamak için yine buradan Large Toolset'i kullanırsanız buradaki tüm araçlar açılacaktır. Şimdi birinci olarak Circle'dan başlayalım. Circle'ı nasıl çizeceğiz? Circle size bir merkez işaretlemenizi istiyor. Örneğin şurada tıkladınız ve mouse hareket ettirmeye başladığınızda size yarıçap girmenizi istiyor ya da elinizde gösterip sonlandırmanızı istiyor. Ben burada bu kadar olsun diyorum ve kapatıyorum. Kapattığım an circle meydana gelecektir. Herhangi bir yerde yine tekrar yapıyorum. Ama bu sefer diyorum ki bunun yarıçapı sağ alt köşeye bakın. Sağ alt köşede 35 santimetreymiş. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Net olsun. Örneğin 10 santimetre yarıçaplı bir daire çizmek istiyorum. Gördüğünüz gibi 10 santimetre yarıçaplı bir daire görüyorum. Şimdi dairenin üstündeki circle'a tıkladığınızda tek başına seçilebiliyor. İsterseniz bu tek seçimi divide diyerek bölebilirsiniz. Gördüğünüz parça parça istediğim gibi. Bakın artık parça parça seçim yapabiliyorum. İstersem sağ tuş edit, pardon, sağ tuş entity info'dan bakın radyusun 10 cm olduğunu görüyorum. Segmentin de toplam 32 olduğunu görüyorum. 32'lik bir segment yaptık. Normalde arkadaşlar circle'ı çizerken çizmeye başlamadan önce ya da sonra, öncesine bakalım. Önce size segment isterler. Segment dediğimizde şurada bakın kırıklıklar var. Bunların her biri şöyle parçalarsak, explode edersek buradaki edge'yi, bakın 1, 2, 3 böyle saydığınızda toplam burada ne kadar varmış az öncekinde? 32 tane varmış. Normalde bunu ben değiştirdim ama orijinali nedir? Sizin eğer değiştirmediyseniz programınızda 24 olacaktır. Yani şurada 24 enter dediğimde normali 24'tür ve 24'ü bu şekilde segmentini sağ üst köşeye bakarsanız çizer. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi siz 24 değil de sağ alt köşeye bakın. 24 segmentte değil de ben 32 segmentte istiyorum diyorsan 32 enter deyip başlangıçta bunu belirteceksiniz arkadaşlar. Şimdi peki yarıçapını değiştirebilir miyim? Çizdim. Yarıçapını değiştirmek istiyorsanız Entity Info kısmı var. Bakın burada. Ya da çizdikten sonra hiçbir şeye basmadıysanız, örneğin bir kere yapalım. Şurada kafama göre çizdim. 4.1 yarıçapında oldu. Bunu 4.1 değil de 7 yapmak istiyorum. 7 enter dersem yarıçapı 7 olmuş olur. Ya da dediğim gibi çizdikten sonra gelirsiniz. Şurada tıkladıktan sonra bakın yüzey var. Bir de Kenar var. Yüzeyi seçerseniz gördüğünüz gibi metrekare veriyor burada. Alanı veriyor size. Yüzeyin alanını veriyor. Eğer çizgiyi seçerseniz çemberi yani burada da yarıçap ve segment sayısını veriyor. Segment burada ya da yarıçapı burada da değiştirebilirsiniz. 8 değil de örneğin 4 istiyorum yarıçapını. 4 oldu. Segmentini 24 değil de 12 istiyorum. 12 olur. Segment istersem 3 bile yazarım. Bir poligona dönmüş olur. Gördüğünüz gibi bir üçgen oldu. İstersem işte altıgen yaparım. 6 yazıp enter dersem buraya altıgen olmuş olur. İstediğim gibi değiştirebilirim. Bu arada circle'ın kısa yolu, çemberin kısa yolu C harfidir. Değiştirmediysen C olarak kalacaktır. Yine circle çizerken belli bir düzlemde çizmek isteyebilirsiniz. Örneğin hep zeminde çizmek istemeyebilirsiniz. Bunun için de ok tuşlarını kullanacaksınız. Örneğin ben şu an burada çiziyorum. Ama şimdi değiştirmek istiyorum. O zaman ok tuşlarına basacağım. Örneğin yukarı ok tuşuna bastığımda zemine kilitleniyor. Başka yere çizmiyor arkadaşlar. Ne kadar yönde değiştirseniz bakın yine zemine çizecektir. Ok tuşundan sonra sol ok tuşuna, yukarı ok tuşundan sonra sol ok tuşuna bastım. Bakın yeşil eksene, yani yeşil düzlemde, gösterilen düzlemde, yani burada çizdi. Başka yerde çizmeyecektir. Yine kilitlenelim. Sağ tarafa, sağ oka basalım. Ve gördüğünüz gibi yine burada çizebiliyorum. İstediğim gibi yüzeyin üstünde, istersem yüzeye bile kilitlenebilirim. Aşağı ok tuşuyla kilitlenebiliyorum. Bu yüzeye üzerinde çizebilir ya da bu yüzey ekseninde çizer. Mesela yukarıdaki şu arkadaşı biraz döndürmek istiyorum. Ben döndüreyim. Sonra bakalım. Şöyle şöyle yaptık. Evet. Şimdi ben şurada bir çizim yapmak istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Bir tane rectangle alalım. Şu yüzeyde çizim yapmak istiyorum ama buna paralel olsun istiyorum. O zaman yine circle'a gelip circle çizmek istedim varsayıyorum. Circle'dayken işte aşağı tuşuna bastığımda artık bakın şöyle çizim yaptığımda ne yapacaktır? Ona paralel çizim yapacaktır. Bu çok önemli arkadaşlar. Rectangle'da da bu vardı yine. Aklınızda bulunsun. Örneğin circle çizmek istiyorum ama şuradakinin aynısını çizmek istiyorum. Ama biraz yukarıda çizmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bu yüzeye geleceğim. Aşağı ok tuşuna basıyorum. Bakın bu çembere ne yaptı? Odaklandı. Bunun merkezinde yukarı doğru, biraz bakışınıza göre tabi bu değişir. Şöyle bakın yukarı doğru Aşağı ok tuşuna bastım. Biraz yukarı çıktım. Eksende. Görüyorsunuz, yukarı doğru çıkış yapıp hemen buradan çizime başlıyorum ve sınırı burası diyorum, bitiriyorum. Bakın aynısını aynı çapta çizmiş olduk. Dediğim gibi Shift ve ok tuşlarına burada dikkat edin. Shift kilitliyor. Ok ise size yüzey belirtmenizi istiyor. O yüzey paralelinde sizin circle'ınız hareket ediyor. Yine bir circle'a gelelim. Circle çizilmiş bir circle'ımız var burada. Bizim burada Move tuşuna tıkladığımızda şurada ya da M harfi kısa yoludur. Tıkladığımızda üstünde gezerken dikkat edin, kenarlar mavileşiyor. Mavileşmediği bir nokta bulacaksınız arkadaşlar. Yani siyah olacak. Şu noktada gördüğünüz gibi geldiğimde yüzey renklenmedi. Yani kenar maviye dönmedi. Dönmediği an Move tuşunda basıyorsunuz Move tuşuna. Elinizi çekmiyorsunuz ve dikkat ederseniz çapını buradan da Entity Info'dan değiştirdiğiniz gibi buradan da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz çapını. Sağ alt köşede ne kadar değiştirdiğiniz yazıyor. Bir. İkincisi mesela circle çizdiniz. Bunun merkezini hep görmeniz gerekiyor. Bir tutma işlemi olacak. Yani taşıma işlemi olacak. Şimdi bir circle'ımız var. Bu circle'ı işte push pull'la kaldırdık yukarı doğru. Ve şuradaki circle'ın gördüğünüz gibi merkezini bulmam gerekiyor. Çemberin merkezini bulmam gerekiyor. Bu genelde taşıma işlemlerinde çok kullanılıyor arkadaşlar. Merkez bulma. Kenara sağ tuş yaptığınızda, kenara sağ tuş yapacaksınız, ortaya değil. Kenara sağ tuş yaptığınızda seçilecek ve burada Find Center kısmı var. Bu Find Center merkez bulma zaten adı üstünde. Bakın şuraya bir nokta attı. Dikkat ederseniz şurada bir noktamız var. Bu bizim çemberimizin merkezi olduğu anlamına gelir. Bu da taşımalarda size büyük kolaylık sağlar. Mesela bununla ilgili küçük bir çalışma yapalım. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Bu örnekte iki tane cisim modelledim. Biri küçük, biri büyük olmak üzere silindirimiz var. Bu silindirin alt kısmından tutup şuradaki kısma, şunun merkezine taşımak istiyorum. Bunun merkezini bunun merkezine taşımak istiyorum. Move tuşunu göreceğiz arkadaşlar. Move tuşuyla alakalı dersimiz olacak. Şimdi Move tuşuna dikkat edin. Burada küçük küçük tutma yerleri var. Bunları değiştirebilirsiniz. Şu an mesela burası merkez. Bakın merkezlerden tutabiliyorum. Ya da yüzey merkezlerinden tutabiliyorum. Bunu alt tuşuyla değiştirebiliyorsunuz. Move tuşundayken alt tuşuyla başka yerlere geçiyor. Bakın yüzeylere geçti. Ben merkezleri istiyordum. Merkezi o yüzden burada kalsın. Şimdi buradan bunu merkeze aldıktan sonra X-ray cihazına basıyorum. X-ray'e bastım. Ve şuradaki merkez kısmından alt tuşuyla ayarladım. Merkezin buraya gelmesini şu noktaların bakın değiştiriyorum. Sürekli değiştiriyorum.
Ve merkezde kalmasını istedim. Merkezde kaldı. Şimdi ben bunu buradan aldım. Bunun merkezine taşımak istiyorum şu arkadaşın. Ama gördüğünüz gibi saçma sapan yerlere gidiyor. Tabii bu arkadaki nesnelerden de kaynaklanıyor. Şöyle dönersem, böyle de yapsam yine ben bunun merkezine bunu koyamıyorum. O zaman bu burada dursun. Şöyle bir şey yapacağız. Bu arkadaşın, kapatıyorum X-ray'i. Merkezini bulmam lazım. Oraya da bir referans atmam gerekiyor. O yüzden kenara tıklıyorum. Bakın ortaya değil, kenara tıklıyorum. Sağ tuş yapıyorum. Find Center diyorum. Buraya bir referans noktası attı. Dikkat ederseniz şöyle. Bakalım onu tutabilecek mi? Yine X-ray'e basıyorum taşıma işleminde. Move'a geliyorum. Move'da bu merkezi tutmam lazım. Merkezi de kaybolmuş. Bakın alt tuşuna basıyorsunuz. Tekrar basıyorsunuz. Bakın merkeze geldi. Buradan tuttum bir kere ve buraya bıraktım. Gördüğünüz gibi bunun merkezi alttakinin merkezine oturmuş oldu. Taşıma işlemlerinde inanın bana bu tarz bilgiler önemli. X-ray'i kullanın. Özellikle taşımalarda çok işe yarıyor. Bilginiz olsun. Yine bir circle çizdiğimizde şöyle bu circle'ı push pull ile yukarı doğru kaldırdığımızda, şuradaki push pull aracıyla yukarı doğru kaldırdığımızda kendisine yaklaşalım ve move tuşunu aldığımızda elimize şöyle işaretlenmeyen nokta var. Bakın kenarlar mavi olmadı. Öyle bir noktayı yakalayacaksınız. Bakın hareket ettiğimde kenarlar mavi, mavi oluyor. Ama endpoint noktasına geldiğimde gördüğünüz gibi kenarlar mavilikten çıkıyor. Bu ne demek? Artık burayı esnetebilirsin. Yani buranın yarıçapını değiştirebilirsin. Tıklıyorum bir kere ve gördüğünüz gibi ileri doğru ittirdiğimde bunun yarıçapını değiştirip bir koni elde edebiliyorum. Karşıya doğru geçerseniz ya da esnetebiliyorsunuz. Aynen şöyle olduğu gibi. Bakın burayı böyle yaptım. Yine endpoint noktasına geldim altta. Tabii ki burada taşıma yapacaktır. Mavi olursa maviyi seçerseniz, yani şöyle bakalım. Mavi olmayacak. Kenarlar mavileşmeyecek. Öyle bir noktayı yakalamanız gerekiyor arkadaşlar. Tabii yakalamak zor. Bazen çabucak bulabiliyorsunuz. Peki ben bunu yakalayamadım. Ne olacak? İşte buranın yarıçapını değiştiremeyecek miyim? Mesela burada da değiştirebilirsiniz. Hemen onu da gösterelim. Burayı bir kere tıkladınız ve şurada Scale kısmı var. Ben S kısa yol olarak kullanıyorum. Scale tuşuna bastığınızda bakın kenarlardan tutma yerleri gelecek size, esnetme yerleri. Bu esnetme yerlerinden köşe noktalarına dikkat edin. 1, 2, 3, 4 tane köşesi var. Köşe noktalarından tutup çekmeye başladığınızda böyle bir noktaya doğru, sol taraftaki noktaya göre yaklaşacaktır. Soldan sağa şöyle yaklaşacaktır. Ama ben bu şekilde istemiyorum da merkeze doğru gelmesini istiyorum diyorsanız az önceki gibi bu sefer de siz kontrol tuşuna basıp bu işlemi yapacaksınız. Kontrol tuşuna basarak yapacaksınız bu işlemi. Bakın esnetebiliyor. Bu da size şekil çıkarmanızda fayda sağlar. Yine aşağıdakini de işte S tuşuna basarak bir noktadan, herhangi bir noktadan merkez, bakın ortadaki kırmızıya dönüyor. Kontrole basınca şu orta noktaya dikkat edin. Kontrole bastım, kırmızıya döndü. Sağ köşeden ittiriyorum şu an. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Size kalmış bu. Yine aşağı ok tuşunun özelliğini tekrarlayalım burada. Mesela şuradaki eğimli yüzeyi görüyorsunuz. Buradaki eğimli yüzeyde ben çember çizebiliyorum. Sıkıntı yok. Ama bu aynı eğimde, yani bu eğime göre çizdiğim bu çemberi burada değil de örneğin burada çizmek istiyorum. Bunun merkezinde çizmek istiyorum buradaki çemberi. O zaman şöyle yapıyorsunuz. Geliyorsunuz buradaki yüzeye, diyorsunuz ki aşağı ok tuşuyla buraya geldiniz. Aşağı ok tuşuna bastığınız an artık bu eksende çizeceğim diyor circle. Yani bu eğimde çizeceğim çizimlerimi. Peki bunu nereye çizmek istiyorsun? Örneğin buraya çizmek istiyorsun. Geliyorsun buraya, tıklayıp çemberini istediğin gibi çizebilirsin. Gördüğünüz gibi aynı eğimde buraya çizmiş olacaktır. Bu da güzel bir özellik.